Prenses ve Annesi kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız artık okullar tatile girdi. Biz de bütün bacılar, kardeşler anneme geldik. Annem bizi kahvaltıya çağırdı. Sağ olsun bize kahvaltımızı da hazırlamış. Ee, hepimiz bir şey yaptık getirdik açıkçası. Gelinimiz Allah razı olsun kömbe yapmış. Bizim Bala yöresine ait kömbemiz meşhurdur arkadaşlar. Kömbe yapmış, biz de çok severiz. Ee, ben de kek yaptım. Şimdi de şey yapıyoruz. Mercimekli köfte yapıyoruz. Köftemizi yoğururken dedik bir kanalımıza video çekelim. Arkadaşlara selam verelim. Epeydir selam veremiyoruz arkadaşlar sizlere. Ee, yoğunduk biraz.
Ama başla.
Mezuniyetimiz falan vardı. Karne derken video çekemedik. Piknik, pikniğimiz falan vardı. Okul pikniğimiz. İki çocuk olunca bir de üstelik ikisinin pikniği de aynı güne denk geldi tesadüfen. Sizlere video çekemedik arkadaşlar. Sizleri özledik artık. Yemeğim şöyle açıldı. Şöyle geriye atayım. Anneciğim sen ne yapıyorsun? Nasılsın? Arkadaşlara bir selam ver.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs>
Biz iyiyiz Allah'a.
Bugün, bugün annem de kızlarla birlikteyiz.
İyi.
Güzel bir gün geçirelim dedik. Böyle. Biraz güne benzettik açıkçası. Gün gibi yapıyoruz bugün. <laughs> Arkadaşlar. Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Selam verin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Bunu zaten videolarımda tanıyorsunuz Hacer Suyu. Yiğitan da onun kardeşi.
Bunlar benim kuzenlerim.
Bu da diğer ablamın kızı Berfuş. Selam ver.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Onlar da videoya çıkmak istedi.
Bunlar da benim kuzenlerim.
Biz de çıkalım dedi. Onlarla birlikteyiz şu an. Hepimiz. Şöyle yoğuralım. Eşarbımın önü açıldı. Şunu bir geri at teyzeciğim. Heh, tamam. Tamam, çok sıkma. Buram sıkılıyor bu sefer. Arkadaşlar videomuzun sonunda yine short halinde mercimek köftemi atacağım. Ee, dediğim gibi videolarımızı biraz kısa çekebiliyoruz. Hafızam yok. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bize abone arkadaşlar.
Hoşçakalın. İki Prenses ve Annesi kanalına abone olmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kıvırcığı ne yapıyordu?